Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ben ve aklımdaki kişi. Eğer ayrılık varsa veya tartışma gibi konu varsa, iletişim durumu kopuksa ne yapmalıyım? Beklemeli miyim yoksa önüme mi bakmalıyım diye sorduğumuzda arkadaşlar, bekledikçe yük size biniyor. Yani stres ve sıkıntı sizde biriktiğini görüyorum burada. Ve bu sebepten dolayı da yapmak olduğunuz iş, yani şu anki çalışıyorsanız işinizde gücünüzde geri kaldığınızı görüyorum. Çünkü sürekli akıl o yerde olduğu için, yani sürekli o tarafı düşündüğünüz için birazcık da kendi yaşam hayatınızdaki durumun kopmalar olduğunu görüyorum arkadaşlar. Öte yandan da bu konuyla ilgili araya soktuğunuz kişiler barışma var gözüküyor evet, ama barışmayla birlikte tekrardan moral bozucu durumlar gelişiyor. Ne gibi derseniz, tam böyle barışma esnasında araya girenler kişiler bu üçüncü kişiler de olabilir arkadaşlar. Onlardan dolayı tekrardan bir kopma olduğunu görüyorum. Hani gözünüzü kapatırsınız, tam her şey istediğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi olmaya çalışırken arkadaşlar bir anda hayalinizin bozulduğunu ve tekrar eskisi gibi böyle hani dünyanızın yıkıldığını ve tekrardan eski duruma döndüğünüzü görüyorum burada baktığımda. Tekrardan sizi bir mücadelenin içinde görüyorum. Tekrardan böyle sıkıntının içinde girdiğinizi ve nasıl çıkmaya çalıştığınızı görüyorum burada baktığımda. Birçok kişiyle mücadele ediyorsunuz. Bir de güvendiğiniz kişilerden dolayı da ayrı bir sıkıntınız olduğunu görüyorum burada arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz lazım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.